Herkese merhaba. Biliyorsunuz bir seriye başladık. Futbol data mühendisliği nasıl yapılır? Futbolda dataları işleyip nasıl görselleştirmeler hazırlarız diye. Bunun için de en kolay yol olarak StatsBomb'un bizlere ücretsiz olarak sağlamış olduğu verilere nasıl ulaşabiliriz ilk derste görmüştük. Şimdi isterseniz bu verilerle neler yapılabileceğini biraz konuşalım. Biliyorsunuz ki bu verileri kullanarak pas haritaları, pas ağı biz ortaya çıkarabiliyoruz. Ya da top kazanım haritalarını hazırlayabiliyoruz. Duran top haritaları hazırlayabiliyoruz. Korner haritaları, bir takım korneri nasıl kullanmış, bir takım free kickleri nasıl kullanmış, kaleden nasıl başlayabilmiş, taçları nasıl kullanmış gibi. Bunun yanı sıra dribbling haritalarını çıkarabiliyoruz. Ya da top kaybetmelerini çıkarabiliyoruz takımların. Dribbling yaparken topu kaybetme haritalarını çıkarabiliyoruz. Ve en çok da kullanılanlardan birisi olarak şut haritalarını çıkarabiliyoruz. Deminden bahsettiğim bütün haritaları, bütün görselleştirmeleri çıkarabilmemiz için en temel ihtiyacımız bir, veriler. Onu ulaşmayı zaten öğrendik. İkincisi ise sahayı çizmek. Bu derste de kısa bir ders olacak. Bu kısa dersimizde sahayı Jupyter Notebook kullanarak, Python kullanarak nasıl oluşturabiliriz, nasıl çizeriz onu göreceğiz. Saha çiziminin aslında iki tane de yolu var. Birincisi bütün sahada gördüğümüz kenar çizgilerini, orta yuvarlığı, penaltı noktasına kendinizin tek tek lokasyon lokasyon girmeniz ya da en kolay yolu MplSoccer kütüphanesini kullanmamız. MplSoccer bir Python kütüphanesi. Özellikle futbol üzerine görselleştirmelerde kolaylık olması açısından hazırlanmış. Bunu elde edebilmemiz için sadece komut ekranına girip pip install MplSoccer demeniz yeterli olacak. Ben de zaten yüklü. Aslında çok da basit. Hızlıca isterseniz yapalım. Komut ekranını açtım. Geldim, aldım bunu, kopyaladım, yapıştırdım. Daha sonrasında o artık yüklemeye başlayacak zaten. Ben de yüklü. Onun için hızlıca bitecektir. Eğer herhangi bir gibi bir güncelleme yoksa. Tabii Anaconda ile de yapabiliyorsunuz bunu. İsterseniz ilk önce bir sitelerine bakalım. Zaten hızlıca bize şu sahayı nasıl çizdiğimizi buradaki koduyla göstermiş. Installation'ı geçtik. Basit saha çizimlerinden bahsediyor. Bunların hepsini tek tek birazdan yapacağız. Saha tiplerini veriyor. Saha tipleri de çeşitli Veri sağlayıcının koordinatlarına göre hazırlanmış saha tipleri. Daha sonra ilerleyen derslerde de bunları göreceğiz. İşte radar chart oluşturmayı da gösteriyor. Ya da diğer çeşitli chartları oluşturmayı da gösteriyor. İşte bumpy chart gibi buradan takımların örneğin haftalar boyu grafiklerini çizebiliyorsunuz. İşte ligde kaçıncı olmuş gibi. Başka diğer örnekler de var. Deminden radar chart'ı konuşmuştuk. Pizza chart'lar. Oyuncuların yüzdesel değerlerine göre oluşturulmuş pizza chart'larına ulaşabiliyorsunuz. Bumpy chart'ı konuştuk. Sahaları zaten bugünkü dersimizin konusu. Heatmap'leri, bu ısı haritalarının nasıl oluşturulduğunu, pas network'lerinin nasıl oluşturulduğunu, bunları her dersimizde zaten göreceğiz. İsterseniz biz direkt sahayı nasıl oluşturacağımıza dair kodları Jupyter Notebook'a girerek başlayalım. İsterseniz hızlıca Pitch Types'ta başlayalım. Biliyorsunuz MplSoccer bir kütüphane ve bu kütüphane içinde saha çizimleri de mevcut. Ve MPL Soccer'ın oluşturucuları bu sahaları çeşitli data sağlayıcılarının kullandıkları farklı koordinat sistemlerine göre hazırlamışlar. İsterseniz şu kodu Jupyter Notebook'ta çalıştırarak hangi data sağlayıcılarının sahalarına uygun, koordinatlarına uygun sahaların elimizde olduğuna bakalım. StatsBomb, TrackApp, Opta, Wyscout, UEFA, Metrica Sports, Custom kendi organize edebileceğimiz bir saha gibi, işte Skill Corner, Stand, Second Spectrum ve Impact gibi farklı saha çeşitlerine sahip. İsterseniz biz daha çok StatsBomb'unkine kullanacağız biliyorsunuz. İlk önce onu yazdıralım. Sadece görüyorsunuz kopyala, yapıştır ve çalıştır diyoruz. Burada ilk dikkatimizi çeken şu olmalı. Axis'i true dediği için axis numaralarını biz burada görebiliyoruz. Nasıl başlıyor X ve Y koordinatları? 0'dan 120'ye, 0'dan 80'e. Bunu kullandığımız takdirde koordinatlarda biliyorsunuz datalarımızda bizim koordinatlar vardı. Futbolcu X koordinatında topu nerede aldı, Y koordinatında topu nerede aldı, pas verdiyse end X nerede, end Y nerede gibi. Eğer siz direkt StatsBomb'un verilerini kullanıyorsanız ve StatsBomb'un sahasını kullandığınız takdirde bu koordinatlarda ileride herhangi bir değişiklik yapmanıza Python uygulamasında gerek kalmayacak. Ancak bunun yerine gider, özür dilerim, şuradan hemen hızlıca açalım. Opta'nınkini kullanırsak StatsBomb'un sahasını kullanıp, özür dilerim, StatsBomb'un verisini kullanıp Opta'nın sahasını kullandığımız takdirde aksisler birbiriyle uyumlu olmadığı için bakın 0'dan 120'ye ama burası 0'dan 100'e, 0'dan 80'e, burası 100'den 0'a. <clears throat> Çeşitli oynamalarda bulunmak zorunda kalacaksınız. Onun için ben her zaman şunu öneriyorum. Hangi data verinin, hangi sağlayıcının verisini kullanıyorsanız sahası da onunla uyumlu olsun. Tekrardan TrackApp'e deneyelim. MPL Soccer'ın saha çizimleri kütüphanesini kullanarak. TrackApp'te ise 0'dan 4000'e, 0'dan eksi 4000'e, 0'dan 3000'e, 0'dan eksi 3000'e olarak sahayı koordinatlarına bölmüşler. İşte Wyscout'ta farklı. Wyscout yine de Hudl'ın olduğu. Hudl da StatsBomb'la birleşti. Bundan sonra belki onlar da veri kullanma şekillerini teke indirebilirler. Bakın burada 0'dan 100'e, 0'dan 100'e olarak kullanıyor ama StatsBomb, ortaklarından StatsBomb ise 0'dan 120, 0'dan 80'e idi. Siz bunu artık custom'ı kullanarak da kendiniz güncelleyebiliyorsunuz istediğiniz gibi değiştirerek. UEFA'nın standartları 105'e 65, Metrica Sport'un ki 0'dan 1'e hem X'te hem Y'de. Skill Corner'da ise deminden 0'dan 4000'eydi hatırlarsanız. Burası 0'dan 40'a yapmış. 0'dan eksi 40'a yapmış. Second Spectrum var. Bu tamamen artık sizin hangi sahayı kullanacağınıza bağlı. Standart koordinatlar var. Kendinizin girebileceği koordinatlar var. Bunların hepsini MplSoccer bize imkanını sağlamış. Ben burada herkese önerim, tekrarlıyorum. Eğer Opta'nın verilerini kullanıyorsanız Opta'nın sahasını kullanın. StatsBomb'un verisini kullanıyorsunuz, StatsBomb'unkini kullanın. Tabii ki bazı koşullarda bunu değiştirmek zorunda kalabiliyoruz. O noktada da koordinat değiştirmeyi matematiksel olarak yapmalısınız. Örneğin veriniz X 0'dan 100'e kadar ama 0'dan 120'lik sahayı kullanıyorsunuz. 1.2 ile çarpmayı düşünmelisiniz. Oradaki matematiksel işlemleri yapabiliyor olmalısınız. Yine MPL Soccer'ın isterseniz sahalarla alakalı kısmına bir geri dönelim. Pitch Basics kısmında var. Pitch Basic kısmında örneğin bir saha göstermek istiyorsunuz ve sahanın yanında da bir grafik göstereceğiz. O grafikte örneğin işte Bir örnekle netleştirelim bunu. Yusuf En-Nesyri'nin rakip sahada topla buluşmalarını burada göstereceğiz. Ya da tüm topla buluşmalarını sahada göstereceğiz. Grafiğimizde ise bir renge rakip sahada topla buluşmalar, bir diğer renge kendi sahasındaki topla buluşmalarını göstereceğiz. Bunu yapmak için yararlanacağımız kod parçası da bu. Gördüğünüz gibi sahayı koyduk, grafiği koyduk. Bundan sonra çeşitli işlemlerle, zaten bunları ileride öğreniyor olacağız. Önce Yusuf En-Nesyri'nin topla buluşmalarını bu sahaya yansıtacağız. Orada da çeşitli hesaplamalarla yarı sahada mı, kendi yarı sahasında mı yoksa rakip yarı sahada mı topla buluşmalarını şu grafikte gösterebiliyor olacağız. Buraya geçiyorum. Zaten deminden de görmüştük. Mesela birden fazla sahayı kullanmayı da bize olanak sağlamış MplSoccer. 2 row, yani 2 tane satır, 3 tane de column, yani sütun. Bunu arttırabiliriz. 4 satır yapalım isterseniz. Bununla ne yapabiliriz? İşte 4 kere 3 12. 12 tane farklı takımın sahada top kazanmalarını gösterebiliriz. Ya da işte kendi ligimize uygun olsun. Geçen seneki, bu sene tekil olduğu için çok da mantıklı olmayacak. Ancak burada 20 tane takımın top kazanma haritalarını, 20 tane takımın dribbling haritalarını bir ekranda göstermeyi sağlayabiliyor. Bakalım daha neler var. Yani burada da aynısı aslında, şu iki kısma çeşitli şeyler yazabiliyoruz. İşte buraya fotoğraflar ekleyebiliriz, başlıklar koyabiliriz. Bize iki tane aslında şey oluşturmuş. Veri girebileceğimiz ya da bilgi girebileceğimiz alan oluşturmuş. Pitch Orientation kısmında bakalım isterseniz, horizontal full diyor. Yani yatay düzlemde full saha. Half yaparsak, false'u true yapalım. Şurada half bilgisi var. Bu noktada da sadece ikinci yarı sahayı görebiliyoruz. Ya da vertical full, dikey full, dikey olarak tüm sahayı çizme. Vertical pitch is not defined. Is not defined because şunu yapmamız lazım.
Kütüphaneden çekmedik çünkü vertical pitch'i. Vertical pitch full'de de görüyorsunuz, tüm sahayı yatay gösteriyoruz. Benim görselleştirmelerimde birçoğu dikey olarak, işte burada pas haritası var. 3 tane örneğin bir futbolcunun maç içindeki görüntülerini kullandığımda, bunu da YouTube videomuzda koyarız. Şurada görürsünüz. Oyuncunun topla buluşması ve oyuncunun diğer aksiyonlarını burada yansıtıyorum. Ve her zaman vertical pitch full'ü kullanıyorum. Bunu aslında vertical pitch half'i true yaparak yarı sahasında gösterebiliriz. Bunlar sizin yapacağınız çalışmalarda değişecek kombinasyonlar aslında. Bu tamamen size kalmış. Ancak ben burada sadece olanaklarımızı gösteriyorum. Biraz daha renk katmak isterseniz şu saha çizimini de yapabiliriz. Burada bir tık soluk yeşil çimi görebiliyoruz. İşte stripe haline getirmiş ya da line style'ı kesikli çizgiler halinde yapabiliyoruz. Kenar çizgileri ve sahadaki bütün çizgileri kesikli hale getirebiliyoruz. Bu genişliğiyle oynayabilirsiniz. Birden ikiye çıkaralım. Bir tık daha kalın çizgiler oldu gibi. Kornerleri ekleyebiliriz. Korner arkları demiş. Dikkat ederseniz şurada yine beraber kıyaslayalım. Yarım dikey olsun. Dikey ve yarım sahada şurada korner çizgileri yoktu. Bunda korner çizgileri geldi. Ya da artık müthiş bir çizimimiz olsun. Sahamız bizim gerçekteki gibi gözüksün ya da Football Manager'daki ya da çok önceki Championship Manager'dakiler gibi gözüksün diyorsanız bunu da kullanabilirsiniz. Birçok seçenek var. Artık her şeyi sizin elinizde. Bakın görüyorsunuz. Her türlü her şeyle oynayabiliyorsunuz. İlk dersimizde StatsBomb'un verilerine ücretsiz şekilde nasıl ulaşacağımıza bakmıştık. Bu derste de çizeceğimiz bundan sonraki sonsuz görüntülemelerin ana temel taşı olan saha çizimini ele aldık. İlerleyen derslerde de pas haritası çizimi, pas network'ü çizimi, pas ağı çizimiyle ilerleriz diye düşünüyorum. Her hafta bir video eklemeyi düşünüyorum yapabildiğim sürece. Siz de umarım bu videolardan yararlanıp kendi görselleştirmelerinizi oluşturursunuz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer derslerde <laughs> diğer görselleştirmelerle buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın.